Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yepyeni bir oyun buldum Roblox'ta. Arkadaşlar adı Süper Market oyunu. E, oyunun. Süpermarket kuruyoruz arkadaşlar bu oyunda. Size her şeyi anlatacağım oyunun detaylarıyla. Eğer oynamak isterseniz de başlıkta zaten yazar. My Supermarket ismi arkadaşlar oyunun. Arkadaşlar ama videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yetmiş bir abone için de tekrar teşekkür ederim arkadaşlar. yüz aboneye doğru adım adım gidiyoruz. Hemen şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar sol tarafta vehicle kısmı var. Araçlarımız var. Burada hoverboard var. Tek bu var arkadaşlar. Başka araç alamıyoruz. Sonra arkadaşlar staff var. Buradan eleman satın alabiliyoruz arkadaşlar. Ve boost. Buradan para alabiliyoruz arkadaşlar. Böyle cash falan. Benim de param şu anda arkadaşlar yirmi dört bin yirmi beş bin gibi bir civarda sanırım. Şu an göremiyorum arkadaşlar. Ee, sonra info var. Buradan istediğimiz e, şeyleri görebiliyoruz arkadaşlar. E, neydi? Heh, müşterileri görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın bende e, böyle müşteriler var. Spider-Man var, Batman falan var. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Eğer devamını isterseniz yorum bölümüne yazabilirsiniz. Sonra burada ayarlar kısmı mı var? Yani yok. Sonra arkadaşlar burada home var. Buradan heh, marketimize gidebiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın burada da Kerim Ulusoy yirmi süpermarket yazıyor. Evet arkadaşlar bakın böyle burada iki tane adam oluyor. Ee, bunlar bize görevler veriyor. Yani güzel görevler veriyorlar arkadaşlar. Bakın mesela bu şunu getirirsem bin lira alırsın diyor. Arkadaşlar burada da sepet arabalarımız var. Buradan sepet arabası, arabalarını alıp e, buraya koyuyoruz. Ve e, gelen yolcular bakın böyle araba yerleri de var park etmek için. Mesela bakın Batman geldi. Bakın arabayı arabayı alıyor. Bir de e, bir tane tıkladığınızda üç tane araba alıyor. Bu durumdan iyi yani, git gel yapıyoruz bir de. Şöyle hemen hepsini koymayalım. Şu adam koyar zaten bizim. Sonra arkadaşlar marketimize girdiğimizde e, burada böyle bu tarafta böyle iki tane kasa var arkadaşlar. Diğer tarafta da iki tane kasa var. Bunlar stok yenilemek için arkadaşlar. Bunlar çok lazım oluyor. Bakın mesela bir tane aldım. Mesela boş ver. Şuraya koyayım arkadaşlar. Boş. F'ye bastım. Güzel bir oyun arkadaşlar yani.
Hemen şöyle. Bakın arkadaşlar burada sosislerimiz falan da var. Sonra ekmeklerimiz falan da var. Çok güzel arkadaşlar bence oyun. Böyle arkadaşlar müşteriler bazen soru işareti çıkarabiliyor. Böyle gelip e, yaparsanız, F'ye basarsanız güzel oluyor. Ve arkadaşlar bakın stokları böyle yenileyebiliyoruz. Hepsini yani. Bakın bir tane havuç kalmış burada. Şöyle yardım edelim. Yenileyelim tüm stokları. Hemen şöyle. Bu arada arkadaşlar e, videonun başında dediğim gibi eğer isterseniz bu oyunun devamını e, çekerim. E, bir de arkadaşlar geçen hafta neden ben on tam gazın ikinci bölümü gelmedi? Çünkü arkadaşlar oyunda bir sıkıntı çıktı. O sıkıntıyı çözebilirsem gelecek arkadaşlar. O zamana kadar başka videolar, Turbo Fest videoları falan da çekebilirim arkadaşlar. Ya da arkadaşlar belki isterseniz yorum bölümüne yazın. Ee, arkadaşlar Minecraft Pocket Edition'a başlayalım isterseniz Survival'da, telefonda. İsterseniz yapabiliriz. Ben yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar isterseniz. Ve arkadaşlar bazen de böyle yukarıda yazdığı gibi e, otobüs falan geliyor. Bayağı bir yolcu geliyor ve bu da bize bayağı bir şey e, para kazandırıyor. Bakın mesela çok kalabalık yani şu anda. Biraz oyun kasabilir arkadaşlar. O bende de kasma sorunu var. Hemen şöyle bu sepet arabalarını hızlıca koymamız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa e, şeyler, müşteriler almaz, yani giremezler. Sepet arabası yoksa hiç şey yapamazlar. Hemen şöyle. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Dün kanalın abone sayısına baktım. yetmiş bir abone olmuşuz arkadaşlar. yüz aboneye doğru adım adım gidiyoruz. Size teşekkür ederim. Bir de arkadaşlar oyunun böyle market kısmı var. Bakın hemen dükkanın önünde e, burada Central Store var. Hemen gidelim. Böyle My Market diyor. Biraz oyun kasıyor arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Geri geldik. <laughs> Hemen şöyle gidelim tekrardan. Tamamdır. Sonra arkadaşlar marketimize girelim. Bu arada arkadaşlar oyunda şu an bir güncelleme var ama ne güncellemesi olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar bakın burada böyle her şey falan var. Bunları açmanız gerekiyor. Bakın mesela şuradaki şeyler falan kapalı bende daha. Bunları bakın şeritle kapatmışlar böyle. Ben, ben de açık değil. Ee, park yerini de arkadaşlar şuradan alabiliyorsunuz. Hemen şöyle gidelim. Burada parking space var. Buradan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle. Biraz pahalı ama en başta pahalı olmuyor. Hemen şöyle home diyelim. Gidelim dükkanımıza. Hem de stokları ya da şu e, alışveriş araçlarını yenileyelim.
Arkadaşlar oyun güzelse yorumlara yazın. Devamını çekerim dediğim gibi. Hemen şöyle. Oo, bayağı bir müşteri gelmiş arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben bu oyunda bayağı bir geliştim yani. Zaten görmüşsünüzdür. Bakın mesela marketin içi böyle yani. Bayağı bir şey yaptım. Oo, stoklar bayağı tükenmiş arkadaşlar. Hemen stokları bir yenileyelim. Bir de arkadaşlar marketimizi büyütebiliyoruz. Bakın şuradan alarak, bir dakika şunu bir koyayım. Heh. Bakın buradan alarak arkadaşlar F'ye basıyorum. Burada altmış altı bin ya da beş yüz Robux'a alabiliyoruz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar Robux demişken e, aklıma bir şey geldi. Geçen e, bir videomda e, birisi yoruma yazmış ki, yani adını vermeyeceğim. Birisi yazmış ki hiç Robux'un yok, e, neden böylesin falan diye öyle bir şey yazmış arkadaşlar. Ama arkadaşlar benim Robux'um var. Sadece harcamak istemiyorum. Zaten harcayamıyorum arkadaşlar. Robux'um olduğunda direkt harcıyorum ve şu an zaten hesabımda bir Robux var. Yani bu kıyafetleri nasıl aldım o zaman Robux'um yoksa? Onu bir düşün yani. O onu diyen kişi. Neyse arkadaşlar hiç şey yapmayalım. Hemen şöyle bir de koymuyor arkadaşlar. F tuşu basmıyor. Hemen şöyle bakalım. Hadi bakalım şöyle koyalım. Arkadaşlar bu arada video dokuz dakika falan olacak. Çünkü Bandicam'le çektiğim için on dakikadan fazla çektiğimde olmuyor arkadaşlar. Hemen şöyle stokları yenilemeye devam edelim. Ekmekleri. Hemen şöyle etleri yenileyelim arkadaşlar. Şöyle gidelim. Arkadaşlar yani oyunda ba- başka adamlar marketleri de var. Hemen isterseniz gidebiliriz. Hemen şöyle ve içlerden çıkaralım. Oo, bayağı müşteri gelmiş arkadaşlar. Şuna baksanıza. <laughs> Bu arada arkadaşlar e, Minecraft videosu demiştim. E, isterseniz bilgisayardan da çekebilirim. Kasmazsa tabii. E, kasmazsa çekebilirim arkadaşlar. Bir denerim. Eğer kasmazsa mod tanıtımları falan çekebilirim arkadaşlar. Bayağı bir modum var yani, oynuyorum Minecraft'ı. Hemen şöyle. Hemen şöyle yenileyelim arkadaşlar stokları. Ya, stokları değil de alışveriş arabalarını arkadaşlar. Hadi bakalım. Hemen şöyle. Heh, arkadaşlar bakın burada bir görev verecek sanırsam bize. Heh, e, tamamlamışız arkadaşlar. Ok diyelim. Ve paramızı aldık arkadaşlar. Bakın gitti. Şimdi arkadaşlar şuna bir bakalım. Bu ne istiyordu? Push it foot. Anlamadım arkadaşlar. <laughs> Anlamadım. Hemen şöyle bir tane daha sepet arabası koyalım.
Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Ee, bugün sizlerle beraber My Super Market oynadık. Eğer oyunu sevdiyseniz e, ikinci bölümü de gelir. Yani yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.